Getirdiniz. İkinci deneme canlı yayınımızı yapıyoruz. Bahçeye geldik yine. Ne yapıyoruz? Soğan çekimi başladık. Artık güz ayı. Eylül bir soğan çekimi başladı. Eylül ayıyla beraber e, soğan çekimi de başlamış bulunuyor.
Bu ne kadar derine düşmüş ya.
Şöyle bahçemizi gösterelim. Efoş, kardeşini bir sustur anneciğim.
Onu sustursana oğlum biraz.
İlk yayınımızı geçen hafta diğer bahçemizden yapmıştık. İkinci yayınımızı da bu taraftan yapıyoruz. Yine burası da domatesler, biberler şöyle baştan başa
Elif şeye vurmayasın sonra. Elif şeye.
tarla boyu
Yapma anne.
sebze. Burası da soğanımız. Soğan çekimi yapacağız annemle beraber.
Duygu daha yövmiyemi verirsin.
Niye? Benim soğanım mı?
Soğan, <laughs> soğan sizin ya.
Hı. Şöyle.
Yeter değil mi? Kıpkırmızı olmuşlar.
Ben ne anlarım?
Bundan sonra da şey ya.
Soğanlar çekiliyor efendim.
Hı hı, soğanlar çekiliyor. Kışlık soğan.
Kışlık soğanımız.
Geçen seneki kadar güzel değil bu sene. Tohumundan mı neyse.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda canlı yayındayız. Soğan çekimi yapıyoruz. Elazığ'dan herkese sevgiler, selamlar. Şöyle köyün güzelliklerini sizlerle ufak tefek paylaşmaya çalışıyorum. <coughs>
Sen mi büyüksün onlar mı?
Onlar.
Hı. Kim geldi şimdi? Çektiklerin oldu mu?
Şöyle çekime Bismillah dedik, başladık. Sabah üzeri biraz evde işlerimiz vardı. Onları hallettik.
Hı.
Akşamüstü de artık gücümüzün yettiğince soğanlarımızı çekeceğiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Annemle beraber soğan çekiyoruz efendim. Şöyle buraya çekip buraya bırakacağız. Sonrasında da sap kısımlarını temizleyip fileleyeceğiz. Biraz eve, biraz pazara satılığa.
Şöyle elle de geliyor. Külbemiz var. Külbeyle de çekiyoruz.
Geçen seneki hiç külbe kullanmadım ha.
Geçen sene evet rahattı.
Çok büyüklerdi. Bu sene hastalık geldi soğanları hiç olmadı. Hasta oldular.
Şöyle sırayla gidelim.
İçinde kalmaz.
Soğanlar içinde kalmasın.
Küçüklerini biraz eksilteceğim. Çok da su verdim. Salma yaptım o kadar. Damlama yaptım. Bastonla hiç olmadı.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. İyiyim çok şükür. Ortalığın şöyle salgınlarını aldım. Ee, bir haftadır henüz üzerimden de atamadım. <clears throat> Öksürüğüm kesilmedi bir türlü. Gerisine çok şükür iyiyiz.
Ben de
Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz. Şöyle atalım buraya. Soğanlarımız burada görünsün.
soğanımıza, tarlamıza, bahçemize hoş geldin, sefalar getirdiler. Eyvallah. Takipçiler.
Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Yeni çıktığım bu yolda bir sene kadar oldu yine. Ee, bu yolda desteklerinizi bekliyorum. Ee, soğan vakti, çekim vakti geçmedim. Hayır, bizim burada daha yeni başlıyor.
Yeni biz geç çekti. Hatta ben erken çektim.
Annem biraz hatta acele bile, bile oldu şu anda. Köyden bir iki çeken varmış diye.
Var var.
Ee,
Duygu orayı temizle ki aklım üstünde kalmasın.
hoş geldiniz. Yalnız anlamıyorum. Ee, uyarı aldım şu anda. Neden uyarı alıyorum onu da anlamış değilim. Hoş geldiniz. Yani öyle hani müzik falan da yok. Enfal hoş geldin. Şöyle kapatayım yayınımı. Ee, biraz sonra tekrardan açmayı deneyeyim. Uyarı aldım şu anda. Neden aldım bilmiyorum.
Neden acaba? Ses de yok, müzik yok.
Neyse bir kapatalım. Tekrardan açayım.
Ne gibi şey geldi?
Anlamıyorum ki.